Ne? Burası Kuyulu'daki neydi? Ortaokul. Kuyulu Ortaokulu. Esmer bilmiyorlar herhalde. <laughs> Aynen, daha sonrasında drone'la çekilen görüntüyü yükleyeceğim.
Keşo. Muhammed. Keşo gilê. Keşo gilê.
Ayıkma abi.
Bak Şevko'ya gidiyorum, gel.
El kamerasıyla çekeceğim.
Arkadaşlar, Şevko'ya gidiyorum, gelin.
Evet. He? Ne? Ne suyu? Ben sucu muyum? Ne istiyorsun? Ne? Su mu? Ha, orada yoksa yok başka. Gelme buraya, gelme. Elektrik çarpar, gelme. Abunu abile tut şimdilik. Canlı yayın şu an. 17 kişi izliyor şu an bak.
Sayfayı indirem.
He. Bu el kamerası göstermek için. 4K, bu 4K çekiyor. Yok, göstermelik sadece.
Keyfin yerinde.
Ben hep savaşamam insanlıyım. Milyarek yer gideceğiz. Bu kadreki başıma müzik. Gereksin fazla sana. Hadi.
Evet arkadaşlar, Elazığ Kuyulu'dan herkese selamlar. Ne oldu?
Efendim takımızını takmak isteyen misafirlerimiz sandığımız hazırdır. Takısını takabilirler. Teşekkür ederiz. Efendim takı törenimiz başlamıştır. Takısını takmak isteyen
Takı töreni başlamış. Takısını oradan gönderen arkadaşları bekliyoruz.
Evet. Gönderin gelsin. İban atabiliriz.
Arkadaşlar takınızı gönderin, bekliyoruz. Yoksa yayını kapatacağız.
Egil kimse oynayamıyor. Egil. Egil ha. Egil ala 2. 2-4 oynayalım mı? Ne bileyim.
Arkadaşlar Azat takısını göndermeyen arkadaşların takılarını göndermelerini bekliyor, yoksa çalmayacak.
Valla çalmam. Abi çok kişi var.
17 de 7'ye düştü şimdi. Şimdi birazdan gelirler yine.
Hadi nereye?
Çok izliyorlar ya seni. Selam mı?
Şey YouTube'da açıyorum.
YouTube. Hadi bir
Ne verelim?
Abi.
Ben biliyorum, bu biliyor.
Ben de biliyorum.
Gel gel yo yo oynayalım. Bir cida oynayalım.
Ama nasıl? Nasıl?
Diyarbakır.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Aman Diyarbakır.
Bak Diyarbakır ona göre bunlar Diyarbakır bilmiyor. Egil oynuyor. Bak nasıl oynuyorsun sen bana göster. Sen oyna.
E bak bir şey söyleyecek.
Ya tamam hadi ya. Abi. Abi bir 6-8 oynuyor.
Normal cida. Normal cida cidaş. Normal cida. Başlayak em kablize zaten çar çocuk em blize.
Hadi abi. Önce ben geçeyim sana sen. Önce ben Kur'an'dan
Vallahi önce ben. Bir 5 dakika sakin olalım, takımımızı yapalım ondan sonra.
Valla mendili vermeyeyim yerim.
Mendil bir tane bende ver. Bizde de var. Bizde de bizim de var.
Tamam.
İki tane bizde var. Bak delil besek besek patron ama da fakat. Patron biz nunu medes bekliyor.
Valla ben de bir tane oynuyorum ondan sonra saklıyorum.
Dostum bak takıyı aldım şu anda.
Vay oğlum. Vay oğlum.
Zaten boş.
Resul.
Su mu? Su. Şu marketçi arkadaş.
Efendim takı törenimiz başlamıştır.
Azat, bir su ver çocuğa.
Takısını takmak isteyen misafirlerimiz takılarını tek sıra halinde takabilirler. Teşekkür ediyoruz.
Orada vardı bitti herhalde. Takmak istemeyenler de oynayabilir yani.
Gelin demiş takı yok. Bak bilmiyorum ki bak o
Sandık var sandık.
Takı yok mu?
Sandık fark etmiyor. Sandık sandık.
Sen sandığa koyacaklarsa koysunlar.
Oynasınlar.
He biz oynayalım.
Amtel biraz elini bırakacak gibi bu.
Valla biz oynayak onlar takılarını
Alo cidaki hoş değil ha. Konuşma.
Önce gole ondan sonra 2-4.
Saz bak saz. Ha saz bekle abi.
Böyle de böyle.
Abi var.
Böyle ne?
Abi Abi sen şimdi izle.
Bunu da sana veriyorum.
Şimdi 6-8.
Grani Adıyaman
Üçüncü sırada kim oluyorsa olsun.
Bak bak önemli. Daha oynayalım.
Ya ritmi kapat.
Hadi ritmi hava da bilmiyorum. Bak hoş dönün ritmi hava.
Davulla davulla. Yo davulla davulla. 6-8 ortaya çıkar. Granny değil 6-8 oynayacak. Abi 6-8 davul çalsın oynayalım. Aa sabahtan oynuyor yani.
Ama sırada lole hadi son kırmila. Ben küçük abi.
De abi sabahtan Granny oynuyor. 6-8 çal. Ya ritmi kapat abi bize 6-8 çal.
Şöyle bakalım.
Kimse oynamıyor Granny.
Mago çi dale. Çi da çi da. Çi da çi da.
Davulla davulla. Ritmi kapat direkt davul çalsın. Emre çalsın bize.
Bir saniye arkadaşlar, piyanist ayarı veriyor. Aleykümselam. Yayındaki arkadaşlara herkese selamlarımı gönderiyorum. Elazığ Kuyulu'dan Kına Gecesi eğlencesini sizlerle paylaşacağım. Kendinize iyi bakın. Yayında kalın.
İyiyim, teşekkür ederim Nuriye bilir. Kim olduğunu bilmiyorum ama olsun, selamın için teşekkür ediyorum. Kanala abone olup destek verirseniz sevinirim. Yayını kapatıp tekrardan açacağım. Hemen yayına tekrardan gelin. Daha güzel bir görüntüyle sizleri karşılayacağım.